Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün My Little Pony müzik yarışması oyununu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Başlıyoruz. Evet, Rainbow. Evet arkadaşlar. <laughs> Buradaki yazıyı okumayacağım. Üşendim. Çok uzun çünkü. Aleti Rainbow aleti belirlene. Ha, aynı müzik aletine basacağız. Tamam, anladım. Hmm. Tamam. Kazanmaya çalışacağız işte. Birinci seviye. Ee, a, başlatalım. <laughs> Ee, bu Rainbow Dash. Yine aynısı çıktı ama. <laughs> Biliyorum şu an. Hep aynısı mı çıkacak? Hep aynısı çıkacaksa ben kazanacağım büyük ihtimal çünkü. Ha, Pinkie Pie. Heh. Double double. Ee, bu Applejack. Evet, kazandık yuppi. Şimdi diğer tura geçiyoruz. Round iki başla. Ee, Pinkie Pie. Yuppi. Ee, Twilight Sparkle. Ee, Rarity. Huh, bildim. Ee, bu Rainbow Dash mi yoksa şey mi? <gasps> Oh, doğru oldu son anda. <laughs> Arkadaşlar son anda. Evet. Yuppi, diğer turu da kazandım. Yuppi. Şimdi bir sonraki tura geçeceğim. Bu kaç tur acaba? Ee, bu. Yani Rainbow Dash. Bu ne diyeyim? Double, double. Ee, Rainbow Dash. Hadi bu turu da yapacağız. Ay dur, yanlış yaptım. Olamaz. Bu. Biliyorum artık. Ya az önce yanlış yaptım. Bir puan onlara geçti. Şu an kazanmış olacaktım ya. Of. Bu ne? <gasps> Ya. Of. Of, konuştum. Tamam, yaptım. Yuhuu. Evet. beşe iki oldu. Şimdi diğer tura geçiyorum. Aa, ikinci seviye. Tam böyle seviye seviye devam edecek o zaman. Şimdi ikinci seviyeye geçtim. Başla. Pinkie Pie.
Arkadaşlar bu arada bazı bazı turlarda yerler karışıyor. Mesela az önce burada Pinkie Pie vardı, buraya kaymış. Yani o daha çok zorlayıcı oluyor bence. Evet. Ay dur. Ya of. Şu hatayı yapmaktan <laughs> artık sıkıldım. Ama bu sefer Rainbow Dash, bunu biliyorum. E dört olduk, beş olamadık. Nasıl kazandık? Neyse kazandık. Çaktırma hile gibi oldu ama biraz. Evet. Fluttershy kazandık gibi. Ee, Rainbow Dash. Rarity. Ee, Çıngırak. <laughs> Çıngırak. Neyse Fluttershy diyeyim. Çıngırak. Onun adını hatırlamıyorum. Applejack. Yahoo! Kazandık. Diğer tura geçiyor muyuz? Üçüncü seviye. Geçemedik neyse. Yahoo! Çık. Ben en çok Twilight'ın sesini seviyorum. <laughs> Twilight'ın sesini seviyorum dedim. Şey çıktı. Twilight. Yeah. Çok iğrenç söyledim. Hmm, bu. Evet. Yahoo. Yine Twilight. Uuu, altıncı seviyedeyim. Çok iyiyim. altıncı seviye diyorum. altıncı turdayım. Bu kaç turda bitiyor? Evet. üçüncü seviyeye geçtim. Yuppi. Evet. Üçüncü seviye oynuyoruz. Başla. <gasps> Dur. Ha, bunda ikişer ikişer mi olacak? Ay bu çok zor ama. Ya bu çok zor. Ee, davul ye. Ay ikişerli çok zor. Bir şey değil mi? Applejack. Son saniyede biliyor musunuz? Son saniyede yaptım bildiğin. Ee, çıngırak davul. Çıngırak davul. <laughs> Ee, bu. Bu. İki tane alet karıştırıyorum, artık karıştıramayacağım. Çünkü ikisi yan yana geldi şansıma. Bunların da ikisi yan yana geldi. Pinkie Pie ve Rarity. Ee, evet. Evet, altı olduk. Yahoo! Kazandık bir turu da. Evet, şimdi diğer turdayız. Evet, yaptım.
Yanlış yaptım. Of. Bilerek yapmadım. Ciddiyim, bilerek yapmadım. Evet. Önce bu şey yapmış ama olsun. Bu. <laughs> Hangisi olduğunu karar veremedim. Artık karar veremeyeceğim zaten. Çünkü ikisi de aynı. Aynı derken <gasps> ya yanlış yaptım ama. Of. Gerçekten. Yanlış yaptım. <laughs> İki oldular. Bir şey diyeceğim mi? İlk defa bana bu kadar yaklaştılar. Neyse. Şimdi sıra diğer turda. üç round. Ee, bu. Bunlar. Bir şey diyeceğim. İkişerli çok zor oluyor gerçekten. Oyun hiç bu seviyesine kadar... Ya yanlış bastım. Of. Hay aksi. Ee, yeah. Sonra bu gitar. Gitar mıydı? Adını unuttum. Davul ye. Yani mikrofon. Evet. Hop. Bir şey diyeceğim de yanlış yaptım zannettim. İçim gitti. Davul. Yanlış mı yaptım? Ha, doğru yapmışım. Renkleri farklı olduğu için karıştırıyorum arada. Evet, yuppi. Kazandık mı? Kazanamamışız, dur. Ee, bunlar. Az önce çıkmıştı bu ama. Bitti galiba. İnşallah. <laughs> Ya. Evet. Uhu. Diğer tura geçiyor muyuz? Uuu, üçerli mi olacak acaba? Korkmaya başladım. İkişerlidir inşallah. Üçerli. Tamam, üçerli değilmiş. Bu oyunun sonunda acaba ne oluyor yani? Kaç seviyeye kadar? Tahminim ondur. Evet, yaptım. Ee, bu. Evet, yaptım. Ee, Rarity Pink Pie. Rarity davul diyecektim. Ee, bunlar. Doğru mu? Evet, doğruymuş. Yanlış zannettim. Ee, gitar davul. Gitar değil bunun adı, dur. Neydi adı? Piyano gibi duruyor ama. Dur. Ee, bunlar. Doğruymuş.
Yuhuu. yedi tane yaptık. Evet, round iki. Başla. Hmm. Yapamadım mı? Ya of. Dur, çıngırak. Bu. Az öncekini nasıl yanlış yaptım inanmıyorum. Ay dur. Ya yanlış yaptım. Of. Kendim şu an acayip kızıyorum. Evet, iki iki. Oo, çok çekişmeli, çekişmeli. Evet, üç oldu ve geçtik onları. Ee, bu. Bir de bu. Evet. D J bize bir puan ver ne olur. Ek puan ver. Evet. Huhu, kazandık. Evet, round iki. Pardon üç. Ee, yaptım. Bir şey diyeceğim, bunların kilotlu çorapları çok farklı. İkisi farklı. Gördünüz mü az önce? Ee, bu. Yaptım. Gerçekten yapamadım zannettim. Gözümü kapattım. Ew. Evet. Evet. Burada bu oyun <laughs> bitmiyor gibi geliyor bana nedense. Evet beş. Hadi beş tur olsun. Uf. Doğru yaptım. Kazandım mı? Bir tane mi kaldı galiba ya? Yani inşallah. Çünkü yedi tur oluyordu galiba. Ya bitme mi? <laughs> Ya boyum bitmeyecek. <laughs> Evet. Huh, sonunda bitirdim. Aa, bitti mi? Evet, bitmiş. Ya bitmiş. Oynadığımız, oynadığın için teşekkürler. Ya bitti, yuppi. İlk defa oyunun sonuna geldim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.